Şimdi tabii bu yatırımların ana felsefesi milli muharebe uçaka dayanıyor. Ana felsefesi. Neden? Bir uçağın milli muharip, milli savaş uçağı olabilmesi için tümüyle yerli ve milli olması gerekiyor. Ne demek bu? Ülkenin çok sayıda uçak yapmaya ihtiyacı olma durumunda inşallah olmaz öyle çok acayip sayılar. Dışarıdan malzeme geldi, gelmedi veya iniş takımları gelmedi, motoru gelmedi, olmaz bunlar. Zaten o milli muharebe olmuyor o zaman. Lisans altında üretim olur o zaman. Şimdi onun için bu milli muharip uçağın her şeyini biz yerel yapmak zorundayız. Bu yatırım böyle. Şimdi rüzgar tüneli yapıyoruz. Çünkü orada çok daha test yapmamız gerekiyor. Şu anda şimdilik yurt dışına gidiyoruz. İniş takımları Türkiye'de yapılacak bunun. Motoru bunun Türkiye'de yapılacak. Ondan sonra uçak yapılıp bitirdi, imalat yaptık ya, her bir uçağın radar bunu görüyor mu, görmüyor mu diye test edilmesi gerekiyor uçurulmadan önce. O testi kurmamız gerekiyor. Şimdi imalatı ile ilgili kompozit olsun, titanyum olsun, az, az miktarda çelik olur uçaklarda, motoru hariç. Onların burada yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bu kadar yerlilik oranının yüksek olma mecburiyeti milli muharipten geliyor. Ve yatırımları da en çok tetikleyen bu oluyor aslında. Biz tabii milli muharebe dönük yatırımların birçoğunu yaptık Allah'a şükür. Tabii bu bitmeyen bir yer olacak. İşte uçak bitti, üzerine bir tane daha sensör, bir alıcı konacak. Onları da devam edecekler. Yani böyle yaptık bittik diye de görülmesin bunlar. Tabii bu kadar büyük yatırım yapınca yalnızca milli muharebe için yapmak bunu, açıktan başladığınız için söylüyorum, o da yazık olur. O zaman biz tabii ki iki yararlı, hani double İngilizce oldu ama benefit iki yararlı eksene düşünüyoruz onu. Mesela kompozit binamız var burada. 95 bin metrekare. Yani çok büyük bir tesis. Tabii tesis büyük, her şey tamam anlamına gelmiyor. Ama tesis çok şey içinde barındırıyor anlamına geliyor. Şimdi Milli Muharebe'nin kanadını yapmak için benim bir tesise ihtiyacım var. Tesisi biz öyle yapıyoruz ki aynı zamanda Boeing Airbus'a da iş yaparak gelir getirmemiz gerekiyor. Diğer konuda mesela Milli Muharebin titanyum bulkhead diyoruz. Kanadında titanyum büyük parçalar var. Şimdi bunu değişik üretim metotları var. Bir işte soğuk haddelerseniz, sonra talaş limanı keserseniz. Biz şimdi 3D printer, 3 boyutlu printer üzerinden yapmak için büyük bir yatırım yapıyoruz. Ama tabii Milli Muharebin yalnızca kanadındaki titanyum bulkheadler için o yatırım feasible değil. Şimdi ben onu Airbus Boeing'e kullanmaya başlıyorum. Sonuçta tabii Bu şirketimizin olayı teknolojik olarak ülkede yatırım yapıp bu teknolojinin çıktısı olarak milli muharebe yapmak. Tabii olay yalnız milli muharebe değil. Geçen SİSİK'ten de çıktı. Belki onu da sorarsanız bize de müjde oldu. Hürjet böyle işte 2017'den 18'den beri yoğun çalıştığımız bir uçak. İnşallah bu sene sonu, gelecek sene başı işte o kesişim noktasında uçağımıza devletimiz sipariş verdi şu anda. Bizim için çok değerli bir şey bu. Onu da yapıp yetiştireceğiz Allah'ın izniyle. Hürjet tabii Milli Muharebe'nin bir küçüğü oluyordu. Bunun bir küçüğü de Hürkuş'tur, zaten teslim ediliyor. Şu anda ihracatı yapılıyor. Sorunuzun cevabı şu. Siz büyük bir iş yapıyorsanız yerli ve milli olması gerekiyor. Yerli milli her zaman pahalı olur. Anlamayacak bir şey yok ona. Ama biz yöneticilerin görevi de bunu uluslararası pazarda işe dönüştürmek. Ve tabii bizim kendi uluslararası piyasada, pazarda zaten TUSAŞ'ın kendi işleri var. Biz 500 milyon doları tek başımıza T ile konsolide ederseniz büyük ortağı olduğumuzdan dolayı aşağı yukarı 800 milyon dolar ihracat yapıyoruz. İşte Allah nasip eder sağ tarafa bir sıfır gelir deriz hep Türk Hava Yolları'ndan beri. Tabii sağ tarafa bir sıfır bizim için biraz zor ama niyet niyettir. Yani sorunuzun cevabı bir taraftan biz cari açığı düşünür, yatırım yaparız. Ama asıl fokusumuz, asıl gözümüz Milli Muharip, Hürjet, Hürkuş yapılmış zaten. Atak 2, onun kız kardeşi olan genel maksat 21 kişi alan helikopter. İşte Gökbey'imiz zaten yapılmış durumda. İHA'larımız yapılmış, başkaları da gelecek Allah'ın izniyle. Uydumuz Small Geo ihracat uydusu yapılıyor şu anda. TürkSat 6 bitmek üzere gözetleme uydusu yapıyoruz. Bütün hepsi birbirine kombine oluyor ama bunun ne kalıyor sonuçta derseniz yatırımın yanında daha önemlisi genç mühendisler kalıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da muhakkak hoşuna gitmiştir. Yani benim burada 5 yılımda oldu. 8 bin kişi işe almak nasip oldu. Çalışan sayımız 5200'lerden 13 bine yaklaştık şu anda. 20 bine gözümüz var. Mühendis sayımız 1200'den 5000'e yaklaştık şu anda. 10 bine gözümüz var. Asıl büyük aset bu aslında, insan. Bu insanlar yapacaklar, yapacaklar ama ilk önce Milli Muharip yapacaklar.